Merhaba gençler, Fizik Olik kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü konumuz elektrik alan. Artı bir kolombluk birim yüke etkiyen kuvvete elektrik alan diyoruz. E sembolüyle gösteriyoruz. Üzerinde bakın vektör işareti var. Vektörel bir büyüklük çünkü. E, Birimi Newton bölü Coulomb'tur. Artı Q yükünden D kadar uzaktaki bir A noktasında elektrik alan nedir diye düşünecek olursak, öncelikle bu noktaya artı bir kolombluk yük varmış gibi düşünüyoruz gençler. Bu artı bir kolombluk yük olsaydı artı Q yükü bu artı bir kolombluk yükü ittirecekti. Aynı cins yükler birbirini ittiği için bu artı bir kolombluk yüke uygulayacağı kuvveti yazacak olursak K çarpı Q bir çarpı Q iki bölü D kareydi. E, Coulomb kuvvetinin formülü hatırlayacak olursak gençler. O zaman e, elektrik alanın K çarpı etkisiz eleman olduğu için Q bir bölü D kare büyüklüğünde olduğunu söyleyebiliriz gençler. Elektrik alan K Q kare bölü K Q bölü D kare ile hesaplanır diyebiliriz o zaman. Şimdi artı Q yükünden O noktasında, artı Q yükünden D kadar uzaktaki bir O noktasında oluşan elektrik alanı bulmak istiyorsam artı bir kolombluk yükü yerleştiriyorum. Artı artı iteceği için K Q bölü D kare kadarlık bir elektrik alan vardır diyebiliriz gençler. İkinci uygulamamızda yine O noktasındaki elektrik alanı bulmak istiyorum. O zaman burada artı eksi birbirini çekeceği için yönü ters döndü. Yine büyüklüğü K Q bölü D kare kadar olacaktır. Büyüklükleri aynı ama yönü ters döndü. Eksi Q ve artı Q yüklerimiz var. O noktasındaki elektrik alanı bulmak istiyoruz. Artı bir kolompu yerleştirdiniz. Eksi yüklü bir cisim kendisine doğru çekecek K Q bölü D kare ile. Artı Q yüklü cisim de yine itecek K Q bölü D kare ile. O zaman O noktasındaki elektrik alan iki K Q bölü D kare şiddetinde olur diyebiliriz gençler. Dördüncü olarak aralarında dik uzaklık var. D D diyoruz ki artı Q yükünün O noktasında oluşturduğu elektrik alanın yönü ittiği için bu tarafa doğru olacak. K Q bölü D kare. Eksi yüklü cisim çekiyor. K Q bölü D kare ile çekiyor. Dik olduğu için doksan derecenin özelliğinden birbirine eşit kuvvetler açı doksan derece olduğu için kök iki K Q bölü D kare şiddetinde bir elektrik alan vardır O noktasında deriz gençler.
Ee, beşinci uygulamamızda artı Q yükü O noktasında bu tarafa doğru K Q bölü D kare, uzaklıklarımız D kadar yine D kare şiddetinde bir elektrik alan oluşturacaktır. Eksi Q yükü kendisine doğru çekecek. K Q bölü D kare ile bakın aradaki açıya altmış derece, e, kuvvetler eşit, vektörler eşit, aradaki açı altmış derece ise hatırlarsanız kök üç şiddetinde oluyordu. K Q bölü D kare olacak O noktasındaki elektrik alanın şiddeti gençler. Evet, düzgün elektrik alan ve alan çizgileri. Alan çizgileri artı yüklerden dışarıya doğru çıkacaktır. Artı yüklerde elektrik alan çizgilerinin yönü dışarıya doğru. Eksi yüklerde elektrik alan çizgileri içeriye doğru oluşur. Artı yükle eksi yük birbirine yakın bir şekilde konulacak olursa artıdan çıkanlar eksiye gireceği için bu şekilde elektrik alan çizgilerini çizebiliriz gençler. Artıdan çıkıyoruz, eksiye giriyoruz. İki tane artı yükün yan yana konulması durumunda alan çizgileri dışarıya doğru çıkarlar ve birbirlerine değmeden yollarına devam ederler. Bu şekilde elektrik alan çizgileri oluşacaktır deriz gençler. Düzgün elektrik alanı elde etmek için paralel levhalar kullanıyoruz. Birbirine paralel en düzgün elektrik alanını elde edebildiğimiz ortam paralel levhalar. Bu şekilde düzgün birbirine paralel bir elektrik alan oluşmaktadır paralel levhalar arasında. Paralel levhalar arasına yüklü bir cisim yerleştirdiğimizde, örneğin <clears throat> artı yüklü bir cisim ve eksi yüklü bir cisim yerleştirmiş olalım. Artı yüklü cisim artı levhadan uzaklaşacaktır. Yani bu tarafa doğru hareket edecektir. Eksi Q yüklü cisim de artı levhaya yaklaşacak. Bu tarafa doğru etki edecek. E, kuvvetlerin yönü birbirine zıt olsa da şiddetleri Q çarpı E birbirine eşit olur deriz gençler. Q çarpı E şiddetinde bir kuvvet etki eder düzgün elektrik alanı içerisindeki yüklü cisimlere. Artı yükler elektrik alan yönünde, eksi yükler elektrik alana zıt yönde hareket ederler diyoruz. Artı Q yüklü bir cisim elektrik alan çizgileriyle aynı yönde, eksi Q yüklü cisim elektrik alan çizgilerine zıt yönde hareket etmektedir.
Evet, bir örnek sorumuz var sırada. Artı Q yüklü M kütleli X cismi diyor. X cisminin artı Q yüklü olduğunu söylemiş. Elektrik alan yukarı yönlü olduğuna göre elektrik alanla aynı yönde etki ediyordu. Q çarpı E yukarıya doğru, M G ağırlık aşağıya doğru etki edecek. Dengede olduğu için bunlar birbirine eşittir diyebiliriz. Yani Q çarpı E'nin e, M G'ye eşit olduğunu söyleriz. T ip gerilmesi kaç M G büyüklüğündedir diyor. E, T ip gerilmesi Y cisminin bağlı olduğu ip gerilmesi. iki M G ağırlığımız var. Eksi yüklü olduğumuz için elektrik alan çizgileri yukarı doğru, bize etkileyecek elektrik alan kuvveti aşağı doğru olacak. Q çarpı E idi. üç Q çarpı E şiddetinde bir kuvvet etki eder. Biz Q çarpı E'nin M G'ye eşit olduğunu biliyoruz. O zaman burası üç M G şiddetinde bir elektriksel kuvvetin etkisinde kaldı. O zaman T ip gerilmesi iki M G artı üç M G'den beş M G şiddetinde bir elektrik alanın etkisinde kaldı diyebiliriz gençler. Evet, elektrik alan çizgileri hakkında e, neler söyleyebiliriz? E, Alan çizgilerine dik birim yüzeyden geçen çizgi sayısı o bölgedeki elektrik alan büyüklüğü ile doğru orantılıdır diyoruz. Yani elektrik alana yaklaştıkça, daha doğrusu elektrik alanın doğduğu noktaya yaklaştıkça elektrik alan şiddeti artar, uzaklaştıkça azalır. Yani bir noktadan çıkan elektrik alan çizgilerinden uzaklaşırsanız size çarpan elektrik alan çizgi sayısı azalacağından elektrik alan şiddeti de azaldı deriz. Örneğin K'nın uzaklığına D, L'nin kaynağı uzaklığına da iki D diyecek olursak K noktasında oluşan elektrik alan K Q bölü D kare iken burada oluşan K Q bölü dört D kare olur. Yani K'da E şiddetinde bir elektrik alan varsa L'de E bölü dört şiddetinde elektrik alan vardır diyebiliriz. Uzaklaştıkça alanı kesen çizgi sayısı azalmaktadır çünkü gençler. Ee, ikinci olarak e, evrende artı yük sayısı eksi yük sayısına eşit olduğundan başlangıcı ya da bitişi olmayan alan çizgisi yoktur. Başlangıç noktamız artı yükler, bitiş noktamız da eksi yüklerdir diyoruz gençler. Elektrik alan çizgileri birbirini kesmezler. Artıdan çıkıyoruz, eksiye giriyoruz ama birbirimize çarpmıyoruz, birbirimize değmiyoruz, iç içe geçmiyoruz. Birbirimize dokunmadan, değmeden yolumuzda ilerliyoruz. İki artı yüklü cisim birbirine bu şekilde yakınlaştırılsa bile elektrik alan çizgileri birbiri içinden geçmiyor. Yine birbirine değmeden e, bu şekilde yollarına devam ediyorlar gençler. Elektrik alan çizgileri birbirini kesmezler diyoruz.
Dördüncü olarak alan çizgileri başladıkları ya da bittikleri yüzeylere diktir diyoruz. Artıdan çıkıyoruz, dik, eksiye giriyoruz, yine dik giriyoruz. Ee, yüklerden çıkarken de girerken de yüzeylere dik girip çıkıyoruz diyebiliriz gençler. Beşinci olarak uzayda bir hacmi çevreleyen yüzeyin içine giren alan çizgi sayısı çıkan çizgi sayısına eşit ise ya da yüzeyi kesen hiçbir alan çizgisi yok ise o hacimde net yük sıfırdır diyoruz. Örneğin artı yüklü bir küre düşünelim. Yük, e, artı yüklerden dışarıya doğru elektrik alan çizgileri çıkar. Bu şekilde. E, içeride yük sıfır. E, içeride yine elektrik alan sıfırdır deriz. Elektrik alan çizgileri yüzeyden çıkar ve e, bir eksi yüke doğru yoluna devam eder. Yine herhangi bir yüzeyden girip çıkan elektrik alan çizgi sayısı iki tane elektrik alan çizgi girmiş, iki tane elektrik alan çizgisi çıkmışsa bu yüzeyde toplam yük yine sıfırdır diyoruz gençler. Evet, bir e, örnek sorumuz var e, sırada. Yüklü noktasal X ve Y cisimleri tutulmaktayken oluşan elektrik alan çizgileri şekildeki gibidir. Buna göre hangileri doğrudur diyor. Bakıyorum, X cisminden dışarıya doğru çıkan elektrik alan çizgileri var. O zaman X cismi artı yüklüdür. Y cismine de elektrik alan çizgileri girmiş. O zaman Y cismi de eksi yüklüdür deriz gençler. X cismi artı yüklüdür diyor. Doğru. Y cisminin elektrik yükü artıdır demiş. Y cismine elektrik alan çizgileri girdiği için yanlış, eksi yüklü bir cisimdir. üç. X ve Y cisminin yük miktarı eşittir demiş. Yük miktarı çizgi sayısı ile doğru orantılıdır gençler. Bakıyorum bir, iki, üç, dört çizgi çıkmış. Örneğin buna artı dört Q yüklü diyecek olsam bir, iki, üç, dört, beş, altı çizgi girmiş. Buna eksi altı Q yüklü diyebilirim. Yani Y'nin yük miktarı X'in yük miktarından daha çoktur deriz gençler. Onun için X ve Y cismin elektrik yük miktarı eşit değildir. Cevap yalnız bir diyoruz. Evet, iletken kürelerin elektrik alanına geldik gençler. E, merkezi O noktası olan R yarıçaplı bir e, küre, artı yüklü bir küre çizdik. Bu kürenin içerisinde elektrik alan e, oluşmuyor. Elektrik alan, bileşke elektrik alan sıfırlıyor çünkü gençler. Buradaki artı yük, buradaki artı yük birbirini götürüyor. Yine karşılıklı artı yükler birbirinin elektrik alanını sıfırladığı için e, küre üzerine bırakacağımız tüm yükler birbirinin elektrik alanını götürüyor. Dolayısıyla içeride bir elektrik alan oluşmuyor gençler. Küre içerisinde bileşke elektrik alan sürekli birbirini sıfırlıyor.
Kürenin dışında elektrik alan, örneğin bir A noktasında yüzeyden D kadar uzakta bir A noktasındaki elektrik alanı yazmak istersek yine uzaklığı merkezden itibaren uzaklık alıyoruz gençler. D artı R'dir kürenin merkezinin uzaklığımız. O nedenle K Q bölü D artı R'nin karesi diyoruz. Kürenin merkezinden alıyoruz uzaklığımızı. Bunun grafiğini çizmek istersek R'ye kadar, yüzeye kadar elektrik alan oluşmuyor. Sıfır. İçeride elektrik alan sıfır. Ancak yüzeyde oluşmaya başlıyor. R kadar uzakta maksimum elektrik alanı vardır kürenin yüzeyinde. Daha sonra yüzeyden uzaklaştıkça yine elektrik alan şiddetimiz azalmaktadır diyoruz gençler. Evet, bir örnek sorumuz var. Artı dört Q ve eksi on iki Q yüklü iki tane cismimiz var, küremiz var, iç içe geçirilmiş. O, K, L ve M noktalarındaki elektrik alan kaç K Q bölü R karedir demiş. O noktası artı dört Q yüklü kürenin içerisinde bir nokta. Dolayısıyla artı dört Q yüklü cisim küre içerisinde olduğu için burada bir elektrik alan oluşturamaz. Eksi on iki Q yüklü küremizde yine O noktasında bir elektrik alan oluşturamaz. Ta ki yüzeye kadar, yani iki R'ye kadar eksi on iki Q yüklü cisim elektrik, elektrik alan oluşturamayacaktır. Onun için O noktasında elektrik alan sıfırdır deriz gençler. K noktasına bakıyorum. K noktası artı dört Q yüklü cismin yüzeyinde olduğu için K dört Q bölü R kare kadar bir elektrik alan oluşacaktır. K'da eksi on iki Q oluşturamadığı için dört K Q bölü R kare olur. L noktasında hem eksi on iki Q hem artı dört Q yüklü cisim oluşturur. Onun için K çarpı dört Q bölü iki R uzaklıktayız. Onun için dört R kare artı K çarpı eksi on iki Q bölü iki R mesafemiz. İkisinin de merkezi O noktası olduğu için ikisi de L noktasına iki R kadar uzaklıkta. Onun için dört R kare alıyorum. Buradan da e, topladığınızda eksi e, sekiz bölü dört K Q bölü R kare yapar. Buradan da iki K Q bölü R kare bulunmuş olur. E, gençler bir de M noktası sorulmuş. E, M noktasının elektrik alanında e, bulalım. E, M noktası yine iki kürenin dışında olduğu için O noktasından itibaren uzaklık alacağız. Yani ikisinde de üç R alacağız. E, K e, dört Q bölü üç R'nin karesi yani dokuz R kare artı e, eksi on iki Q bölü K'mız da vardı dokuz R kare. Buradan da M noktasının elektrik alanı e, artı dört eksi on iki daha ne yaptı? Eksi sekiz bölü dokuz K Q bölü R kare yaptı gençler. Cevabı eksi sekiz bölü dokuz. Elektrik alan konu anlatımını bitirmiş olduk. Bundan sonraki videomuz elektrik alan soru çözümü olacak gençler. Elektrik alan soru çözümünde buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın, iyi çalışmalar dilerim gençler. Hoşça kalın.